Cumartesi. Bugün 27 Temmuz Cumartesi. Evet. İnsanı güzel, kendi güzel İznik'imize Arjantin'den değerli abim geldi. Yengem geldi. Çocukları geldi. Ben de onlarla bir hatıra fotoğrafı çektirmek istedim. Dükkanıma davet ettim. Please come here in my shop tea drink. Okay? And looking. Okay? Okay. Sonra onları tarlaya götüreceğim. Maybe I go to garden, İznik fruit eat. Black grapes, yellow apple, okay?
Bueno, okay.
Peach, evet. İznik meyvelerin, İznik fruit very beautiful. İznik meyvelerin çok güzel olduğunu, bahçeme götürüp size meyve yedirmek istediğimi, dükkanımda çay ikram etmek istediğimi söyledim. Çok mutlu oldular. Buradan 85 milyon asil milletime, ben çok sevdiğim İznik halkına saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun. Her zaman sizlere very very come here in İznik. İznik very beautiful. Antique beautiful. İznik people very beautiful. İznik lake beautiful, very beautiful. Very fish. Ha. Evet. Hayırlı günler, hafta sonu, hayırlı hafta sonları diliyorum. Hoşçakalın.